Arkadaşlar bugün e, o döner efsanesi oyunu oynuyoruz.
Döner döner o döner.
E, çok beceremiyorum ama hadi beraber oynayalım. Başlayalım mı? seksen T L'miz. Şu elektronik bıçağı almıştım yukarıda yapıyorum. Neyse, elektronik bıçağı almıştım. O yüzden böyle kesebiliyoruz. Keselim, bir yandan patatesi koyalım. Neyse.
Zevkle.
Deni aradım, bunu satamadım. Neyse. Bozulmasın diye birkaç şey yapacağım. Sana vereceğim. Sen kapan. Size gideyim. Arkadaşlar hemen dakikada var bu oyunda. O yüzden zorlanıyorum. Yanıyor insan. Dur şöyle sana işçi kafemizi verelim. Arkadaşlar hem hızlı yapmam lazım. Bu adam kaybolacak. Bu dedeninkini de yapalım. Pişti, hemen verelim. Lan. Bu hırsıza bak. Öf dede şey amca sana şundan verelim. Elim ayağım birbirine şey oldu. Ne oluyor ya?
Emrinizdeyim.
Elimdesin. Tamam, sana meyve suyu kapan. Sana meyve suyu, sen de meyve suyu. Dönerlerimizi yapalım. Sana bundan, sen de sana da. Yapmam gereken bir şeyin şeyini yapıyoruz. Sana verelim. Orası çok işime harcatıyor. Sana hemen öf takıl ya. Sana da hop havada. Amca sana şundan verelim. Seninki yetişmeyecek büyük ihtimalle. Hadi ya. Bu oyunu hiç beceremiyorum. Geliyor bana. Yorumlarınızı yazın. Dur. Hızlıca yazalım. Süremiz daha var ama bayağı azalıyor. Para ver para.
Görüşürüz. Uyuma uyuma.
Hemen geliyorum.
Seni eğitime göndereceğiz de. Belli değil. Kapan. Tamam bir dakika. Vallahi pişirmeyeceğim. Vallahi pişirmeyeceğim. Böyle vereceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Para da verdi yine de. Şunu da verelim. Et kesmemiz lazım. Sen sana şu, şunu ver. Etim bitti. Vallahi dakika bitse de kurtulsak diye düşünüyorum şu an. Çiğ köfte. Ay içli köfte ne çiğ köftesi.
Tabii ki.
Uyuma uyuma. Vallahi kapatıp vereceğim ha. Beğenmezsen beğenme. Senin iki tane şeyin varmış bir de. Hayır dur. Hadi ha. Şükür. Evet arkadaşlar koyuyoruz. on dört saniye, on üç saniyemiz var. Adamı ver. Vallahi paramı alma derdindeyim ben. Sen de ver, çabuk ver, çabuk koy. Ha, çünkü son saniyede saymıyor artık. Amca sana görüşürüz, sana vermeyeceğim. Evet gün otuzdaymışız. Hiç haberim yok. Oynamıyoruz bu ara. Kaldı.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Onu almayacağım. Reklam istiyor.
La journée.
Evet arkadaşlar bugün de e, ikinci oyunumuz Gece Gece Döner Efsanesi oynadık. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar.